Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Bizim bir milletvekilimiz bir PKK'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya.
HDP'nin PKK ile ilişkisini minimize etmesini ben de isterim.
Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Sayın Demirtaş'ın çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz.
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
Öz yönetimin, özerkliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız. Bunların hepsini de hayata geçireceğiz.
CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Yani bizim başarımız, HDP'nin başarısı ki kendisinin Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son 20 yılını adadığı bir proje.
Terörist dahi olsa en azından yargılanma hakları vardı.
Burada Kandil'de dünden beri KCK'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik.
Açıkça söylüyorum değerli arkadaşlarım. Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var. Benim vicdanım kabul etmiyor.
Türkiye'den bakınca Kandil bir savaş merkezi olarak hep tartışılıyor, düşünülüyor. Fakat burada görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa her zamankinden daha fazla hazır.
Selahattin Demirtaş haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor.
Yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler onurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak onursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak onursuzluktur.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Biz Sayın Öcalan'ın arkasındayız diyoruz.